Evet, merhaba hocam. Merhabalar olsun.
Hoş geldin. Ayağına sağlık.
Merhabalar olsun. Merhabalar, merhabalar.
Kardeşlerimiz, fizyoterapistler,
Merhabalar.
Yiğitmen Erdem
Evet, birliktesiniz.
Başlardan tanıdığım isimler var mı?
Diğer arkadaşlar bir baştan gene İsmail birbirini tamamlayan, birbirinin olmazsa olmazı, bütünleyicisi unsurlar o bakımdan Karabükspor'un çalışması, Karabükspor'un başarıları, Karabükspor'un durumu hepimizi ilgilendiriyor, hepimiz takip ediyoruz. İşte en güzel şekilde oynayıp, gene atasözü oynamaktan maksat ütmek demişler. Yani kazanmak. Gayemiz böyle olur. En güzel gayreti gösteririz. Ondan sonra neticeye de buna zaten kanaat getirirsek, en güzel gayretin gösterildiğine, bir ihmalin, bir gevşekliğin, bir tembelliğin olmadığına kanaat getirirsek zaten kimsede bir üzüntü, burukluk azalır. Olmaz. Yani işte seyirci dediğimiz kamuoyu bakar zaten bu iş güzel olduysa neticesi yani istemediği gibi olsa bile onu der ki evet gayret ettik ama böyle oldu. Değil mi? Ona razı olur, itirazı olmaz ama gevşeklik görürse, işte atalet görürse ve fahiş büyük hata görürse ondan biraz üzüntü duyar falan ki bizde böyle bir şey olmayacağına ben inanıyorum. Gerekli gayreti göstermeye devam ettiğinize, edeceğinize inanıyorum. İnşallah şimdi daha iyi, siz Süper Lig'desiniz yani bu işin, değil mi? Aşağıdan yukarıya en üst kademedesiniz. Onda da zaman zaman oynamalar, tansiyonlar olur. Şimdi biraz bir iki gayretle sanıyorum ben daha iyi olacağına bu işin ümit ediyorum, inanıyorum. Sizde de o gayretin olduğuna, işte hocamızın da veya diğer bütün arkadaşlarımızın, bizim işte takımın, yani Karabükspor'la hemen hemen Karabük'ün büyük çoğu ilgili. Çok teşekkür ederim Osman.
De bundan sonraki maçlarda hepinize başarılar diliyorum. Hiçbir zaman aklıma kötü.
Sayın Valim. Yani bazen her şeyden önemlisi destektir yani. Siz de şehrimizin önde gelen insanlardansınız yani. Bir numaralı insansınız şehrimizin. Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz geldiğiniz için. Devamlı inşallah bundan sonra maçlardan sonra da yanımızda olur.
Görüşelim kardeşim.
Görüşelim maçlardan sonra da yanımızda olun.
Maçlardan sonra mı önce mi?
Maçlardan önce de sonra da.
İşte yani çünkü sonra siz...
Bundan sonra inşallah maçlarımızı kazanarak desteğinize sadık olduğumuzu göstereceğiz yani.
Başarılar diliyorum. Başarılar diliyorum arkadaşlar. Başarılar.
Çok
Başarılar diliyorum.